Bu bugüne kadar gördüğüm en şiddetli yağmur. Bu sokakta asla böyle bir akış olmadı. Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. İnanılmaz bir şey bu. Gerçekten böyle bir şey ilk kez oluyor olabilir. Ya da ben 3 yıldır ilk kez görüyorum. İşin kötüsü bu yolun sonu, yani yokuşun sonunda bir dere var ve dere diğer yokuşlardan da anormal derecede bu seli alacaktır. Mutlaka dere taşacaktır. Deredeki tekneler falan, eyvah diyorum. İnşallah şu an durur. Eyvah eyvah diyorum. Gerçekten eyvah diyorum. Böyle bir şey görmedim hiç. Eyvah. Kesinlikle aşağıdaki dere taşıyacak. Burası Kadıköy Kurbağalıdere'ye inen yokuşlardan sadece bir tanesi. Ama o dereye inen birçok yokuş var. Dere bir şekilde ıslah edilemiyor. Neden olduğunu anlayamıyoruz ama bakın. Muhtemelen orada çok büyük bir olay olacak ya da oluyor şu anda da. İnşallah bundan sonra devlet oraya el atar. Maalesef benim minik teknem de orada. Evet, ben de bu çıkarım için <laughs> çekiyorum bunu. Eyvah eyvah eyvah. Nehir oldu. Ben hiç böyle bir şey görmedim bu yıl. Eyvah eyvah eyvah. İnanılmaz. Sokak nehir oldu arkadaşlar. İnanamıyorum. Küçük bir nehir burası. Bizim eskicinin önü. İçeriye muhtemelen su giriyor. Orası da bodrum kat ama ben en çok şurayı çekmek istiyorum. Çünkü evet, çok güzel oldu arabanın arkasıyla. Burası bizim Moda'da Bahariye altında, Hasırcıbaşı'nda sıradan bir sokak. Ama şu anda gördüğünüz gibi akarsu, nehir inanılmaz. Çakıllar falan gelmiş durumda. İnanamıyorum. Bu işin içinden Sayın Kadıköy Belediye Başkanımız Selami Öztürk nasıl çıkar? Hadi hayırlısı. İnanılmaz. Şurayı bir daha alalım. Vay. İnanamıyorum. Yanında arabalar geçen bir nehir.